Hadi hadi şeker, canım seni çeker.
Bazı hayatlar vardır, müziğin kalbinde atar, melodilerle büyür, notalarla konuşur. Bora Gencer'in hayatı da işte tam olarak böyledir. Daha doğmadan kulaklarında piyano ezgileri, kalbinde ise sanatın ritmi vardı. Bir yandan cazın efsane ismi İlham Gencer, diğer yanda güzelliğiyle dillere destan annesi Necla Gencer. Aşkın ve sanatın iç içe geçtiği bir evde büyüdü Bora. Küçük yaşta müziğe adım attı. Kulaklarında babasının piyanosu, kalbinde annesinin sevgisi vardı. Konservatuvarda kemanla başlayan yolculuğu sahnelerde bir yıldız gibi parlayarak devam etti. Ama bu yol sadece alkışlarla değil, kayıplarla, kazalarla, hayal kırıklıklarıyla da örüldü. Bora Gencer'in hikayesi yalnızca bir sanatçının değil, duygularla örülmüş bir hayatın öyküsü.
Allısı morlusu kaça kilosu? Sensiz öyle boş ki dünya.
Bora Gencer 14 Nisan 1965 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Babası caz piyanisti İlham Gencer, annesi ise Necla Gencer'di. Annesi İlham Gencer'in ikinci eşiydi ve aralarında büyük bir yaş farkı vardı. Bora da bu aşkın meyvesiydi. Necla Hanım da sanattan uzak birisi değildi. Zamanında Ege Güzeli seçilmiş ve bir filmde 5 dakikalık bir rol almıştı. Fatma Girik ve Göksel Arsoy'la aynı filmde oynayan Necla Gencer, eşi İlham Gencer istemediği için sinema kariyerine devam etmedi. Bora'nın Ayşe ve İlhan adında iki kardeşi vardı. Eğitim hayatına Maçka İlköğretim Okulu'nda başladı. Babasının müzisyen olması sayesinde küçük yaşta müzikle tanıştı. Oldukça yetenekliydi. İstanbul Devlet Konservatuvarı'na 200 puan üzerinden 193 puanla, yani dönemin en yüksek puanıyla kabul edildi. Babası İlham Gencer, Milliyet Gazetesi yazarı Melis Güvenç'e verdiği röportajda oğlunun yeteneğini şöyle anlatmıştı. Bizim ailede herkes müzikle iç içe. Oğlum İlhan, kızım Ayşe. Kendisi caz şarkıcısıdır. İlhan her tarzda çalar, söyler. Bora'yı da küçük yaşta yönlendirdik. Zaten kulağı müzikle doluydu. Babaannesi piyano çalar, dersler verirdi. Dedesi aryalar söylerdi. Bora'nın da kulağı çok sağlamdı. Bunu fark edince onu hemen konservatuvara yönlendirdim. Ailemizde herkes piyano çalıyor. Konservatuvarda yardımcı piyano dersleri olduğu için dedim ki, piyano zaten öğreniyorsun, birinci sazın olmasın, kemana gir. Ve Bora 7 yıl boyunca İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda keman eğitimi aldı. Ama pop müzikle ilgilenme kararı kendi tercihi oldu. Tarz anlamında onu hiçbir yere yönlendirmedim. Sadece yabancı caz şarkılarında elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. 7 yıl süren konservatuvar eğitiminin ardından babası oğluna şöyle dedi. Orkestrada şef kemancı olacaksan devam et. Kalabalığın içine girip gıy gıy yapacaksan bırak. Bora ikisini de yapmadı. Kaz Dağları'nda büyük bir kaza geçirdi. Bu kazada bileği birçok yerinden kırıldı.
ve kemanla ilgilenemez hale geldi. Sonrasında babası gel benimle çalış deyince Bora'nın profesyonel müzik yaşamı başlamış oldu. 1985 yılında askerlik görevini yerine getirmek üzere Erzincan 59. Topçu Tugayı'na gitti. Usta birliğini de Erzincan Subay Ordu Evi'nde tamamladı. İstanbul'a döndüğünde askerde tanıştığı bir organizatör arkadaşının teklifiyle İsrail'e gitti. Müzik kariyerine bir süre orada devam etti. Türkiye'ye döndükten sonra çeşitli mekanlarda yüzlerce program gerçekleştirdi. 1991 yılında hayatının en acı dönemini yaşadı. Annesini bir trafik kazasında kaybetti. Uzun süre toparlanmaya çalıştı. Acı zamanla hafiflese de annesine duyduğu özlem hiç bitmedi. Onunla istediği kadar şey paylaşamadan veda etmişti. 1994 yılında Garo Mafyan'la tanıştı. 1995 yılında Mega Müzik etiketiyle ilk albümü Öptüm Seni Şeker'i çıkardı. Aysel Gürel ve Garo Mafyan imzalı şarkısı büyük beğeni topladı. Bora artık tüm Türkiye tarafından tanınan bir sanatçıydı. Ancak bu dönemde çeşitli zorluklarla da karşılaştı. İlham Gencer gibi bir ustanın oğlu olmak kolay değildi. Milliyet'ten Melis Güvenç'e verdiği röportajda bu zorlukları şöyle anlattı. İlk albümüm çıktığında çok fazla mukayese ediliyordum. Babandan da iyisin ya da onun tırnağı olamazsın. Bu tarz dönüşler alıyordum. Tabii bu başarı baskısı yaratıyordu. Ama artık bu konu gündemde değil. Çünkü benim yarışım babamla değil kendimle. Babam zaten öyle bir yere gelmiş ki onun tarzında o yere kimse gelemez. Benim kulvarım başka. Kendimle yarışıyorum. Kendimi ne kadar geçersem o kadar daha iyi olduğumu ve olacağımı düşünüyorum. Bir başka röportajındaysa babasıyla ilgili şunları söyledi. Müzikte babayı geçemiyorsun. Baba oğul müzisyen olmak çok zor. Hep ikinci planda kalıyorsun. Babam duayen bir sanatçı. Aynı sahneyi paylaşmak çok güzel. Ama babam müzikte hata affetmez. Hata yaptık mı kızar. Oğlu olduğum için her şeyi onaylayacak değil. Dünyaya mal olmuş bir baba. Bizim de istediğimiz bu zaten. Hata yaptığımızda bizi alkışlamayıp uyarması gerekiyor. Bora Gencer çeşitli televizyon ve radyo programlarına da katıldı. Allah Bilir, Baştan Çıktım, Aşık Oldum, Sabır ve Ayaz gibi albümler çıkardı zamanla. 1999 yılında çıkardığı Allah Bilir adlı ikinci albüm aslında 10 şarkıdan oluşuyordu. Şarkılardan birini Kerim Tekin'le söyleyecekti. Ama Kerim Tekin trajik bir şekilde vefat edince o şarkı albüme alınmadı. Sayısız turneye çıkan Bora Gencer, abisi İlhan Gencer'le birlikte Mısır'da düzenlenen Uluslararası Kahire Müzik Yarışması'nda birincilik kazandı. Ayrıca Onno Tunç Müzik Yarışması ve Pamukkale Festivali'nde üçüncülükler elde etti. Şöhrete kavuştuğu 1990'lı yıllarda büyük bir ilgiyle karşılanıyordu. Kadınca.com'a verdiği röportajda o yılları şöyle anlatmıştı. İlk ünlendiğimde kendimi Michael Jackson gibi hissediyordum. Öyle bir ilgi ve sevgi yumağı vardı ki. Bodrum konserine giderken canım çok fazla kuru fasulye çekti. Bir yerde durduk.
Tam kaşığı ağzıma götürürken bir otobüs dolusu kadın tesadüfen aynı restorana girdi. İmza atmaya başladım ve o kuru fasulyeyi yiyemedim. Çok değişik duygulardı. Müzik yaşamının yanı sıra televizyon ve radyolardan gelen teklifleri de değerlendirdi Bora Gencer. Oyunculuk ve sunuculuk yaptı. Havuz Show adlı bir çocuk programını ve Alabora isimli bir reality şovu sundu. 1999 yılında Bize Ne Oldu isimli dizide Fatma Girik, Tanju Gürsu, Altan Günbay ve Sibel Can'la birlikte rol aldı. Sonrasında Kaçak Gelin, Aşk Başa Gelince ve Renklerde Kaybolan Hayat gibi yapımlarda kamera karşısına geçti. 2012 yılında Hande Subaşı ile birlikte Kamelyalı Kadın müzikalinde başrol oynadı. Alem FM, Radyo Kontakt ve Radyo Time'da radyo programları yaptı. Dijitürk'te yayınlanan Emredersin Komutanım isimli eğlence programının sunuculuğunu üstlendi. Kanal T'de yayınlanan Bora Bora Show adlı programda oldukça beğenildi. Formatı daha sonra değiştirerek Askerlik Anıları adıyla yayınladı ve bu programa tanınmış isimler konuk oldu. Usta sanatçı Cem Karaca'nın Bora Gencer hakkında bir vasiyeti olduğu söylentisi vardı. Kadınca.com'a verdiği röportajda bunu şöyle açıklamıştı. Cem abi, Bora Gencer benim şarkılarımdan istediğini söyleyebilir demiş. Bunu da vasiyet etmiş. Bu benim için çok büyük bir onurdur. Ben de 2008 albümümde Islak Islak şarkısını çok farklı bir ritimle yorumladım. Yeni çalışmalarımda da Cem abiden bir şarkı düşünüyorum. Sosyal sorumluluk projelerinde de sıkça adı geçen Bora Gencer, aynı röportajda bunun sebebini şöyle anlatmıştı. Özellikle 1999 depreminden sonra ülkem için bir şeyler yapmam gerektiği konusunda bilinçlendim. İnsanlara bir nebze olsun yardımcı olabilmek ve yüzlerinde tebessüm yaratmak kadar naif, güzel, kaliteli ve besleyici bir duygu olmadığını düşünüyorum. Özellikle 2019 ve 2020 yıllarında sosyal sorumluluk projelerine daha fazla yer verdim ve veriyorum. 2011 yılında yaptığı albümden sonra medyada görünmeyen Bora Gencer, 2018 yılında oğlunun adını verdiği Ayaz adlı albümle yeniden sevenleriyle buluştu. Bu süreçte neler yaptığını müzikhabercisi.com'a şöyle anlattı. Son albümümü 2011'de yapmışım. İnsanlardaki bir şey yapmıyor algısı çok kötü bir şey. Onlara bir cevap olsun istedim. Çünkü onlar her ortada yoksunuz dediğinde ben gerçekten ortada yoktum. Ama evde de oturmuyordum. Ya Kamelyalı Kadın müzikalini yapıyordum, ya bir tiyatroda kavukluyu oynuyordum, ya bir dizideydim, ya film çeviriyordum ya da sahne yapıyordum. Elle tutulur bir şey olmayınca insanlar sen bu işlere küstün, bıraktın diye arkandan konuşuyor. Aslında şu anda iddia ediyorum. Türkiye'nin en aktif sanatçılarından biriyim. Şükür ki Allah bana sanatın içinde başka kapılar da açtı. Yeri geldi 3 farklı radyoda program yaptım. Televizyon programlarım oldu. Özel yaşamına gelecek olursak Bora Gencer 2008 yılında Alman vatandaşı Hülya Hanım'la evlendi. Bu evlilikten Ayaz adını verdikleri bir oğulları dünyaya geldi. Ancak evlilikleri 2021'in son aylarında sona erdi. Mahkeme çocuğun velayetini anneye verdi. Okul masraflarının baba tarafından karşılanmasına ve Bora Gencer'in çocuğu için 3000 lira iştirak nafakası ödemesine karar verdi. Sarıyer Çayırbaşı'ndaki konut için kullanılan kredi borcunun Bora Gencer tarafından ödenmesine hükmedildi.
Hülya Hanım çocuğuyla birlikte söz konusu taşınmazda oturmaya devam edeceğini belirtti. Mahkeme kararı açıklanırken Bora Gencer, "Bittim ben artık bundan sonra" diyerek gülerek dinlemeye devam etti. Hülya Hanım'ın boşanma sonrası eşinin soyadı olan Gencer'i kullanmaya devam etmek istemesi üzerine mahkeme Bora Gencer'in rızasının olduğunu belirterek tarafların tek celsede boşanmasına karar verdi. Bora Gencer sadece bir müzisyen değil, bir çocuğun keman tellerinde büyüyüp bir adamın kalp tellerinde yaşadığı derin bir hayatın tanığıdır. Şöhretin parıltılı vitrininin ardında annesizliğin acısı, babasının gölgesinde büyümenin yükü ve sanatın yorgunluğu gizlidir. Kimi zaman sahnede alkışlandı, kimi zaman bir lokma kuru fasulye bile yiyemeden hayran ilgisine karşılık verdi. O hem hayran kalınan bir sanatçı hem de yalnızlığı müziğe dökmüş bir yürekti. Kaybetti, yeniden başladı. Düştü, yeniden kalktı. Kimi zaman sahnelerin yıldızıydı, kimi zaman bir baba, kimi zaman da bir evlat. Ve ne olursa olsun müzikten asla vazgeçmedi. Bugün hala adı melodilerde, yüzü sahnelerde, sesi ise geçmişin namelerinde yankılanıyor. Bora Gencer'in hikayesi notalarla yazılmış bir yaşam şiiridir ve o şiir hala söylenmeye devam ediyor.